Öncelikle Esnaf Kefalet Kredi Kooperatiflerinin Genel Başkanı Sayın Kasım Önadım, Kırklareli Esnaf Kefalet Kooperatifimizin kurucu başkanı, büyük duayenimiz, esnafın babası Hasan Kiraz babamızın ve tüm ebediyete intikal etmiş tüm esnaf kardeşlerimizi şükran ve minnetle anıyorum. Önlerinde saygıyla eğiliyorum.
iki bin yirmi bir ve yirmi iki yıllarına ait Olağan Genel Kurulu'nu yapmak üzere toplandık. Burada alacağımız kararların başta ülke esnaf sanatkarlarımıza, daha sonra da Kırklareli bölgesinde faaliyet gösteren tüm esnaf sanatkarlara hayırlar getirmesini diliyorum.
İlimizdeki esnafların yaklaşık yüzde yetmiş beşine, siyasi kimliğine, etnik kökenine ve etiketine bakmadan, hiç kimseye ayrım yapmadan hepinize devlet destekli yıllık yüzde yedi buçuk faizli bir yıldan on yıla kadar Halk Bankamız aracılığı ile sizlere şimdiye kadar rekor denecek rakamda üç yüz yirmi milyon T L, yani eski paraya göre üç yüz yirmi trilyon lira kredi dağıttık. Kooperatifimizin tüm imkanlarını kullanarak hiçbir ortağımızın iş yerini, evini, bağını, bahçesini sattırmadık. Daha da ötesi hiçbir ortağımızın senedini dahi protesto ettirmedik.